İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Sonunda ayaklarınızdan bahsetmenin zamanı geldi. Ayak baş parmağında görülen çıkıntı yaygın bir durum. Ama ilginçtir ki her ülkede değil, bu hastalığın minimumda olduğu yerler var. Bu ülkeler sizce hangileri? Yorumlarda en hızlı cevabı veren kişiye benden özel bir selam gelecek. Yetişemedin. Cevap, insanların çoğunun çıplak ayak ya da açık ayakkabılarla yürüdüğü ülkeler. Ayak baş parmağı deformasyonunun başlıca nedeni ayakkabı ile ilgilidir. Ama bu tek etken değil. Bugün ayakkabının ve başka faktörlerin bunu nasıl etkilediğini öğreneceğiz. Bu faktörlerin birleşmesiyle hallux valgus deformasyonu, ayak başparmağı deformasyonu gelişir ve ayakta bir çıkıntı oluşur. İki koşulun mevcut olması gerekiyor ve dolayısıyla bu sorunu çözmek için her iki koşulu da ortadan kaldırmamız gerekiyor. Sonuçta çoğu insan ergonomik olmayan ayakkabılar giyiyor ama herkeste bu tür bir sorun oluşmuyor. Bu fotoğraflarda gördüğümüz gibi ayak baş parmağı deformasyonu meydana geliyor. Bu ayak tarağı kemiği normalde kemikler düz olması gerekirken yana kaymaya başlar. Ve bir nedenden dolayı bu kemik buraya kaymaya başladı. Ama ana sebep yanlış seçilmiş ayakkabı. Ana faktör bu. Yani gördüğünüz gibi ayağımızın şekli bu. Herkesin ayağı farklıdır. Bazıları diğerlerinden daha şanslıdır. Bazılarının ayak baş parmakları daha kısa, bazılarınınki ise daha uzundur. Ve ne kadar uzun olursa risk o kadar yüksek olur. Ayakkabı seçimindeki yanlışlıklar ayak baş parmağı kaymasına neden olur. Mağazalarda satılan ayakkabıların çoğu ayağın doğal şekline uymaz. Ayakkabılar genellikle burun kısmından sivrilirken ayaklarımız farklı şekildedir. Hiç böyle bir ayakkabı gördünüz mü? Genellikle bu şekilde görünür. Ayak tabanı bu şekilde bir formdadır. Aynı formda bir ayakkabı gereklidir. En güzel olmayabilir ama daha fizyolojiktir. Çirkin ayakkabılar kendine saygı duyan bir genç kadın için yirmi beş on sekiz yaşında güzel değildir. Kısacası bir kadın acı olmadığı sürece bu tür ayakkabıları giyer, hiçbir kadın bu tarz ayakkabıları beğenmez. Sağlık el verdiğince bu tür ayakkabılarla yürümelidir.
Ama bu durumda ne olur? Parmaklar sıkışır. Bu eklem sürekli olarak ayakkabının köşesine sürtünür. Bu pozisyonda parmaklara bakın. Düz, güzel, düzgün görünüyorlar. Bazılarının ayakları ayakkabıyı çıkardıktan sonra iyileşir, parmaklar doğal pozisyonuna döner. Ve burada ne olduğuna bakın. Ayak baş parmağı sanki yönünü kaybetmiş gibi kayıyor. Her parmak birbirinin üzerine kayar, böyle yerleşirler. Görüyorsunuz ne kadar çok karmaşıklık var. Böylece ayak yavaş yavaş bu hale gelir, sonra eklem yavaşça travmaya başlar, ayakkabıya sürtünür, iltihaplanır ve deformasyona uğrar. Ama herkesin başına gelmez. Bu durumu ayakları kaldırabilen insanlar var ve ayakkabıları çıkardıktan sonra parmakları düzelir. Bu durum yaşanmayanlarda parmaklar bu pozisyonda kalabiliyor. Peki ne etkiler? Burada sizin için önceden çizdiğim birkaç kası görebilirsiniz. Bu baş parmağı hareket ettiren ve çeken kaslardır. Peki hareket ettirme ve çekme terimleri ne anlama geliyor? El üzerinde göstereceğim aynı hareketler ayakta da daha küçük ölçekte gerçekleşir. Çekme kası hareketi bir yönde yapar, hareket ettirme kası ise ters yönde yapar. Çekme kası baş parmağı bir tarafa çeker, hareket ettirme kası ise onu geri getirir. Aynı şey ayakta da gözlemlenir. Parmağı hareket ettiren kaslar onları iki tane. Biri çapraz ve biri eğik. Aslında iki parçadan oluşan tek bir kas. İşte çapraz kas. Bu eğik kas. Bu baş parmağı bu pozisyondan normal bir pozisyona getiren ve aynı zamanda onu kaymaktan koruyan iki kas. Görüyor musunuz? Yani bu durumda çapraz hareket ettirici kas ağırlıklı olarak çalışır, eğik değil. Tonunu kaybetti, zayıfladı ve kemikleri tutma yeteneğini kaybetti. Ama aynı zamanda kas zayıflığına karşı yavaş yavaş gerilen bir bağlantı aparatı da var. Kaslar işlevlerini yerine getirmeyi bırakınca kemik yan tarafa kaymaya başlar. Buna bir de uygun olmayan bir ayakkabı eklerseniz artık hiçbir şey iyi olmaz.
Ayakkabı ne yapar? Parmak, kas zayıfladığında kemik dayanamayacak bir kuvvet oluşturur. Yük ayağın bu kısmına geçer, yan tarafa kaymaya başlar, ayağın ve parmağın pozisyonunu bozar. Bu açıda eklemlerin konfigürasyonu değişir. Eklem yüzeyleri kayar, eklem iltihaplanır. Ayrıca bu pozisyonda baş parmak yeterli kuvvet oluşturamaz, hareket değişir, ayağa destek yetersiz hale gelir, adım uzunluğu kısalır. Bu da bel kaslarının gerilmesine ve kalça kaslarının zayıflamasına neden olabilir. Yani kaslar tam kapasiteyle çalışamaz. Ayağın dış kısmında görünen abdüktör kas, iki çekici kas ile birlikte baş parmağın doğru pozisyonunu sağlar. Ama öncelikle eğer zaten bu baş parmak sorununuz varsa ayakkabınızı değiştirmeniz gerekir. İyi görünümler de var. Çıplak ayak tarzına yakın ayakkabılar da var. Bu tarz ayakkabılara genellikle ortopedik ayakkabılar denir. Ortopedik ayakkabılar öncelikle ayağınızın şekline uygun olmalı, deformasyona uğratmamalıdır. Elinize parmaklarınızı sıkıştıran bir eldiven giydiğinizi düşünün. Ayağınız eldiven içindeki bir el gibi bir durumdadır. Bir bakın, ellerinizle böyle ne yapabilirsiniz ki? Bu tür ellerle yorum yazıp beğeni yapamaz, hatta kaşık bile tutamazsınız. Aynı şey ayaklar için de geçerli. Şimdi onlarla atalarımızın yaptığı gibi avlanmıyor, tırmanmıyor, palmiyeleri, muzları sevdiğimiz ve huş ağaçlarının gövdelerini sardığımız zamanki gibi ihtiyaç duymuyoruz. Ancak ayak yine de destek işlevini yerine getirmeli. Kaslar kalır. Kullanmıyor olsanız bile saygı gösterin. Bu parmakları kullanan atalarımıza saygı gösterelim. Ne yaptıkları bilinmiyor ama saygı göstermeliyiz. Ya örneğin atlardan veya başka hayvanlardan türemiş olsaydık? Şimdilik atlarda karar kılalım. Sağlam toynaklarımız olurdu ve böyle sorunlarımız olmazdı. Bunun yerine birçok küçük kemiği olan karmaşık ayaklarımız var. Her şeyi düşünmek ve bu kasları eğitmek gerekiyor. En ilginç olanı, zaten bu tür bir problem hakkında birçok video izlediniz. Bazılarına yardımcı oldu, bazılarına ise yardımcı olmadı. Peki bu kasların zayıflamasına ne sebep olur ve neden çalışmayı durdururlar?
Bu herkeste olmaz çünkü çoğu insan bu tür ayakkabıları giyer ancak boyut da etkiler. Ayakkabının ucundan biraz boşluk kalması gerekiyor. Burada doğru ölçüm uygulanmaz. Tabanı çıkarın ve en azından baş parmağınızdan uca yarım santimetre bırakın. Hiçbir şeyin sıkışmaması gerekiyor. Genel olarak uygun olmayan ayakkabılar herkesi eşit şekilde etkilemez, her şey birçok faktöre bağlıdır. Mesele şu ki bu kaslar sadece onlara giden sinir sıkıştığında tonusunu kaybeder. Hangi sinir olduğunu merak edenler olabilir. Bu siyatik sinirdir. Siyatik siniri tahmin ettiğiniz gibi sinirin sakral bölümünden başlar. Ve şimdi sonuçlar. Bir doktorun işi özellikle önemli konularda bir dedektifin işine benzer. Şimdi sinirin hangi seviyede hasar gördüğünü belirlememiz gerekiyor. Kanıtlar toplanıyor ve soruşturma başlıyor. Eğer sinir kalça kası seviyesinde kesilirse tüm bacak, uyluk ve baldır kasları dahil olmak üzere zayıflar. Altındaki her şey işlevini yitirir. Bazen bu durum uyluk bisep seviyesinde olur. O zaman baldır kası zayıflar ve uyluk bükücüsü de düzgün çalışmaz. Çünkü sorun sadece ayakla ilgilidir. Peki ya sonra? İşte burada sonunda tüm bu karmaşanın suçlusuna çıkıyoruz. Ana şüpheli görünüşe göre aynı zamanda suçlu. Bu retinakulum olarak adlandırılır. Şaşırtıcı ama ismi ben uydurmadım. Bu yapı ayak baş parmağının ve diğer ayak parmaklarının fleksör tendonlarını yerinde tutan bir tutucu görevi görür. Bu bir bağlantı gibi görünen bir bağ dokusu oluşumudur. Burada beşinci kemiğe giden iç medial paten bulunur ve altında retinakulum tutucunun bulunduğu torzal kanal adı verilen bir kanal bulunur. Altında kasların, arterlerin, sinirlerin tendonları geçer. Parmakların fleksör tendonları ve arka tibial kasın tendonları buradan geçer. Burada büyük tibial sinir geçer ve daha sonra dallanır. Tüm bunları innerve eder.
Eğer bu yerde, bu yapı altında bir kanal veya delik varsa tüm arterler ve sinirler buradan geçer ve gerildiğinde tüm bunlar sıkışır. Tüm bu kasları çalıştıran antrenmanlar var. Şimdi size en etkililerini göstereceğim. Bunlar sadece bu retinakulum tutucunun gerginliğini giderirlerse etkili olacaklar. Şimdi nasıl kaldırılacağını göstereceğim. Bu egzersizlerden önce yapılmalıdır. Ve birçok kişi gereken müdahalelerden sonra kas tonusunun kendiliğinden geri geldiğini fark eder. Yani bu etkiden sonra bile baş parmak biraz yana kayar gibi görünüyor. Bakın ne yapmanız gerekiyor? Etki edeceğiniz yeri bulun. Doğrudan sinire basmak mümkün değil. Beşinci kemiğin üzerinde işte burası bu yer. Bu yerde hastalıklı bölgeyi bulmak gerekiyor. Burada bulunuyor. Ayak parmağının yan kısmında parmağınızla bastırarak tedavi edilmesi gereken hastalıklı bölgeyi bulursunuz. Ama hemen patenin altında değil, biraz daha aşağıda. İşte bu kemiği göstereceğim. Gördüğünüz gibi arka baldır kası ve tendonlar bu retinakulum altından geçer. Burada hiçbir şey dokunmayın. Çünkü patenin altından arterler, tendonlar ve büyük sinir geçer. Ona dokunmayız. Sadece altında bulunan kısmı etkileriz. Burada beşinci kemiğe bağlanan kısmı üzerinde çalışacağız. Yani sadece onu alıp bu şekilde masaj yapıyorsunuz. Ağrılı olacak. Başlangıçta çok sert basmayın. Yaklaşık on on beş saniye. Bunu yaptıktan sonra baş parmağı kontrol eden kasın tonusunun arttığını ve ayağın daha kolay çalıştığını fark edeceksiniz. Bu birinci. Şimdi bir sonrakine geçelim. Retinakulumu biraz gevşettikten sonra kaslara etki etmeye başlayabiliriz. Baş parmağı kontrol eden çapraz kas. Onun için daha küçük çaplı toplar kullanmak daha iyidir. Gördüğünüz gibi parmaklarınızın büyümeye başladığı yerde burada bulunur. Ayak parmaklarınız burada, bu noktada yer alır.
Topu yerleştirmeniz, onu bir noktada tutmanız ve sonra onu başka bir noktaya, üçüncü bir noktaya taşımanız gerekiyor. Yani parmak eklemlerinin altındaki bu alanı çalıştırmanız ve aynı zamanda en derin kas tabakası olan üst kas çıkıntısını çalıştırmanız gerekiyor. Baş parmağı kontrol eden kası bu çizgi boyunca yuvarlayın. Sadece ayağınızı topa koyun, oturun, televizyon izleyin ve dinlenin. Bir noktada tutun, acı verici olabilir, sonra ikinciye, üçüncüye. Dış yüzeyde çalışın. Her noktada bir dakika kadar tutabilirsiniz. Neresi daha ağrılıysa orada daha uzun süre tutun. Bunu çalıştık. Öncelikle kaslardaki kan akışını iyileştirdik ve spazmı giderdik. Böylece onları eğitmeye başlayabildik. Parmağı bu pozisyona geri getirmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Lastikleri alalım. Böyle bir halka lastik. Yatarken parmaklarınızı açarak onu bir baş parmak arkasına takın. Görüyor musunuz? Diğer baş parmak için lastik. İşte böyle tam olarak takıldı. Sonra bacaklarınızı yana doğru açın. Görüyorsunuz. Lastik çekiyor. Lastik baş parmağı yana çekerken içeri giren parmak düzleşir. Bu pozisyonda sadece yatın, dinlenin, televizyon izleyin, gazete okuyun, düşünün. Ne yaptığınızın bir önemi yok. Zamanla kaslarınız geriliyor. Zamanınızı yaklaşık olarak böyle geçirin. Bir dakika ile başlayın, sonra iki, üç ama beşten fazla olmasın. Bu pozisyonda parmak yavaşça yana kayar. Ayrıca çeşitli ortopedik ürünler, parmak arası pedler de kullanabilirsiniz. Ama onları ayakkabıya yerleştirebilmek için uygun ayakkabınızın olması gerekir. Bunu sadece evde mi giyeceksiniz? Eğer bu ayakkabıyı yirmi üç saat boyunca giyip evde çıkarıyorsanız bu işe yaramaz. Ne yapmanız gerektiğine bakın.
Şimdi parmaklarınızı biraz gevşetin. Sırada ne var? Şimdiden para biriktirmeye başladınız. Evinizde lastik bantlarınız, hatta bir tokanız varsa başlamaya hazırsınız demektir. Kaslarınız zayıf olduğu için egzersize başlamak için hafif bir lastik alıyorsunuz. Çekme için daha sert bir lastik gereklidir. Ancak antrenman için bu tür bir lastik uygundur. Yatın, parmaklarınızı açın, lastiği çekin. Lastiği buraya çekiyorsunuz. Yani parmağınızı içeriye doğru çekmeye çalışıyorsunuz. Sonra tekrar çekin, tekrarlayın. İmkansız gibi gelebilir, kaslar hemen tepki vermeyebilir. İlk gün sadece hafif bir hareket yapabilir. Üçüncü güne kadar zar zor çekebilirsiniz, işler düzelecektir. Yavaş yavaş kaslarınız güçlenecek, hareketi daha hızlı ve etkili bir şekilde tekrarlayabileceksiniz. Antrenman sırasında kaslar daha güçlü hale gelecek. Bu şekilde sürücü, çapraz ve eğik kasları eş zamanlı çalıştırıyoruz. Daha ne yapılabilir? Hangi antrenman seçenekleri var? Bakın, lastiği çektik ve parmakları yukarı ve aşağı hareket ettiriyoruz. Lastiğin gerilimini koruyoruz. Peki başka ne yapabilirsiniz? Çekin ve ayağınızı hareket ettirin. Önce aşağıya, sonra yukarıya tekrarlayın. Önce ince bir lastik kullanın, sonra kaslarınız güçlendikçe daha kalın bir lastik banta geçebilirsiniz. Sonraki adım, bu aynı lastiği gerilmiş halde sabitleyin. Sabitleme yeri ayağın uzunluğuna ve genişliğine bağlıdır ya da parmaklarınızda tutun ki yerinde dursun. Şimdi göreviniz dışarıya doğru çekmek. İşte böyle. Bu şekilde baş parmağı çeken kası çalıştırıyorsunuz. Onu dışarı çekin ve statik olarak tutun. Sonra yukarı ve aşağı hareket ettirin. Bu egzersiz seti ana hareketi hedefler ancak küçük varyasyonlar da eklenebilir. Daha sonra parmak arası ortopedik tabanlıkları yerleştirin ve gün boyunca onları giyin. Eğer sorun yaşıyorsanız ayakkabınızı uygun olanla değiştirin.
Kademeli olarak yapın. Hemen güçlü bir şekilde değil. Tendonu çalıştırın ve gevşetin. Yukarıdan aşağıya hafifçe masaj yapabilirsiniz. Bu bölge ayak bileğinin hemen altında yer alır. Çok sert bastırmamaya dikkat edin çünkü sinirleri daha fazla zorlayabilir ve durumu daha da kötüleştirebilir. Arkadaşlar, biz parmak dünyasında bulunduk. Ayaklarımızı nasıl güçlendireceğimizi ve bakımını yapacağımızı öğrendik. Spora devam edin, ailenize yardımcı olun ve bir dahaki sefere kadar aktif kalın. Yeni yayınlara kadar çok uzun sürmeyecek.